Siz ahı çok hafife alıyorsunuz. Günü gelir öyle bir yerden çıkar ki zamanı geriye almak istersiniz. Yarına kalabilir belki ama asla yanınıza kalmaz. Ha, şunu da unutmamak gerekir ki canı yanan sabretsin, can yakan da yanacağı günü beklesin diyor Peygamber Efendimiz.
Hiç kimse seni Allah'ın sevdiği kadar sevmeyecek. Hiç kimse sana Allah'ın değer verdiği kadar değer vermeyecek. O yüzden ömrünü insanları razı etmek için değil, Allah'ı razı etmek için harca.
Allah sevdiği kulunu namazda misafir eder. Allah sevdiği kulun kalbini Kur'an'a bağlar. Allah sevdiği kulu abdestle temizler. Allah sevdiği kulun kalbini sevdiği kuluyla buluşturur. Allah bir kulunu severse onu hiç kimseye muhtaç etmez. Allah'ım kalbimi sevginle süsle. Alnımı secdeyle nurlandır. Ömrümü Kur'an'la güzelleştir. Amin.
Namaz kılmayan kişinin nasibi tıkanık olur. Yolu kapalı olur. Köprüsü yıkık olur. Vicdanı simsiyah olur. Beyin perdeleri küf tutar ve ruhu ölür. Allah'la rabıtaları kopar. Peygamber aleyhisselamdan uzaklaşır. Benlik ve insanlığından da çok şey kaybeder. Namaz dinin direği, imanın gereği ve müminin miracıdır.